Demek olur mu öyle şey? Her zaman beklerim. Normal zamanda röportaja değil, çay içmeye de beklerim. Gelirseniz yani. Size gösteremem yalnız. Yani göster. Google'la ilgili YouTube, Instagram sıkıntım var ya.
A- açıldı.
Bu buradan e, Amerika'ya gitmek üzere hazırlanan bir kazandır. E, sonrasında olmadı. Gene Türkiye'mizde kaldı bu. E, öyle de benim elime geçti. Ben de bu şekilde bakıyorum işte. Dükkanımın baş köşesinde tutuyorum bunu. O zaman işte bin dokuz yüzlü yıllarda e, buraya gelen bir Amerikan ateşesi, büyükelçi diyelim. E, tık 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 sesleri görüyor tabii Bakırcılar Çarşısı'nda Antep'te. E, görürken dikkatini çekiyor. O zamanki bizim mülki idare amiri de diyor ki biz buna bir hediye verelim babında. E, kazan yapılıyor bitiyor ama tabii o sırada elçi gitmiş oluyor. Kazanımız da Türkiye'de kalıyor. Kendisi tek parça bir bakırdan yapılmıştır. Güzel bir işçiliği vardır. Kilo olarak değil o çünkü örneği olmadığından dolayı e, tektir o. E, herhangi bir değeri falan da yoktur yani.
Bir sat, gelip almak isteyen olursa alabilir mi?
Yok, satılık değil o. Satılık değil.
Hiç teklif eden oldu mu abi?
Oldu.
Abi ne, ne teklif ettiler?
Fark etmiyor, fiyatını konuşmuyorum. İnsan kendi yavrusunu verir mi işte? Bu benim yavrum yani. Ben bu şekilde görüyorum bunu. Onun için de vermem yani kimseye. Ha ileride çocuklarım evet bakıra da bayağı düşkünler. Mutlaka birisi artık alacak onu ama bakalım hangisine nasip olacak. Şükürler olsun işlerimiz de iyi. İnsanlar da bakıra bayağı yönelmiş durumdalar. Bu pandemi olayından sonra bayağı yönlendi bu işi. E, gençlerimiz de evet başladılar. Yani bayağı bakır kullanımı bilhassa demliklerden, bilhassa işte sürahilerden, bakır bardaklardan ve yumurta sahanlarında bayağı bu başladı. Gençler artık birbirlerine tavsiye ediyorlar. Bir akım haline geldi ama yani bunu kullanırken aslında gerçekten sağlıktan faydalandıklarının da farkında değiller. Kimisi biliyor abi gerçekten çok sağlıklı bakır. Tadı da çok güzel. Bunda pişen yemeklerin. O şekilde gençler birbirlerine tavsiye vererek bakır kullanmaya başladı. Eskiler zaten biliyor. Orada bir sıkıntı yok. Gençlerden de olması gerçekten çok güzel bir olay. Bakırda şöyle bir durum vardır. Bunu bakırı ne kadar çok kullanırsan ömrü o kadar uzun olur. Ne kadar az kullanırsan o kadar kısa olur. Bakır budur.
Bu da böyle ışıl ışıl.